Ne bu, balık mı yiyeceğiz sabah sabah?
Ne istersin benden yeğen ha? Sana iki üç iyi adam vereyim. Biraz da teçhizat gerekiyorsa.
Hiçbir şey.
Alacağımızı aldık senden dayı. Şimdi yol ver bize.
Yol vermeden önce ben bir iki öğüt vereyim yeğen. Bu şehirde kim sana boyun eğip olur çekerse ondan korkacaksın. Çünkü bil ki o adamın kafası aşağıda, gözü yukarıdadır ha, ona göre. Yukarıdaki şehirde kim sana boyun eğerse önce onu koruyacaksın. Çünkü orada sana boyun eğen başkasına ihanet eder. Kemik iyi adamdır ama ha.
Kızları var burada, okutuyor. Dünya kadar borcu var. Sıkışırsa?
Satmaz, satmaz. Ama dükkana gittin, baktın ki yok. Anla ki gemiyi terk etmiştir, tehlike vardır.
Asıl mesele o değil ki dayı. Üstümüze gelecekler onu koruyoruz diye.
Önce telefon gelecek, usulen arayacaklar, rica edecekler. Bu işi bırakın diyecekler.
Aradığımız adam o değil.
Doğru. Onun tepesindekini istiyorsun değil mi? Ona ulaş, orada onu bitir işte.
Onun da tepesi var.
Sabret Kerpeten Ali, biraz sabırlı ol ha. Sende her şey fazlasıyla var. Var da sabretmesini bilmezsen yarı yolda indirirler. Bir masadan kalkmadan öteki masaya oturamazsın yani. İki şehrin birinde ne yapacaksan masadan kalktıktan sonra yapacaksın. İki şehrin öbüründe ne yapacaksan masadan kalkmadan yaparsın.
Hadi eyvallah dayı.
Ezel. Son bir öğüt yeğen. Yukarıdakilerin dikkatini çekmek, aşağıdakilerin akıllarını çelmek için kahramanlık yetmez yani, yetmez.
Ne yapmam gerek?
Parlaman gerek yeğen, parlaman gerek.